Kamera bence büyük ya. Kamera şeye göre orantısız. Şu kamera olsa çok çok iyi.
Şunları bir tutsana.
Sen kendisine verirsin. Sen verirsin.
Ama şeyde de.
Hayır, bir dakika, şuraya
Şöyle kenara.
Desey bende tripod var.
Bende de var. Ağır yapalım.
Bu operasyonu da göstermiş olduk. Kaçacak, saklanacak hiçbir yerlerin olmadığını bilsinler. Sadece şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu e, illetle, bu küresel illetle, Avrupa'yı esaret altına alan bu illetle e, mücadelemizde e, belki e, sıranın kimlerin kendine geleceklerini beklesinler. Asla bunlara göz açtırmayacağız. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, altı Şubat tarihinden beri zor günler az önce söylediğim geçiriyoruz. Ancak e, bu olumsuzlukları biraz izale ettik. E, gördüğünüz gibi bugün hareketli bir gün, eğitim öğretim faaliyetleri başladı. Bu süreçte de uyuşturucuyla mücadelemiz gibi diğer tüm çalışmalar da olması gerektiği gibi olmaktadır. Kontrol altında olduğunu, kontrol altında ilerlediğini söyleyebilirim. Bu vesileyle yaşadığımız depremde hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, sevenlerine, milletim, milletimize sabırlar temenni ediyorum. Bütün yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Aziz milletimiz, aziz milletimize Rabbim bir daha böyle acılı günler yaşatmasın diyorum. Bu zor günlerde sizler de özveriyle görev başındasınız. Halkımızı doğru, tarafsız ve düzgün bir şekilde bilgilendiriyorsunuz. Bunun da bu zamanda ne kadar önemli olduğunu da özellikle de farkına varıldığında söylemek istiyorum. Birçok yerlerde basın camiamızın e, vatandaşlarımıza kamu, e, kamu otoritesinin duygularını, düşüncelerini, bilgilendirmelerini vatandaşlar paylaşması açısından sizlerin de gayretli çalışmalar oldu. Bundan dolayı da size en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Ve İnşallah yine böyle güzel operasyonlarla vatandaşımızın can ve mal güvenliğini korumaya yönelik o evlatlarımızı esaret altına çalışmaya çalışılan bu tür e, sorunsal işleri başarılı bir şekilde gerçekleştirdiğimiz inşallah operasyonlar olur diyorum tekrar. Emniyet Teşkilatımızı bir kez daha tebrik ediyorum. Cumhuriyet Başsavcılığımızı, Başsavcımız başta olmak üzere tüm ekibine bu güzel koordineli çalışmalarından dolayı Adliye Teşkilatımızda hasreten teşekkür etmiyorum. Teşekkür ediyorum. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Yani bu işin önemli kısmı olduğunu, önemli bir tarafı da bu zor süreçte e, her alanda mücadele ederken de bu alanda da boş durmadığımızı, hayatın devam ettiğini, bu suçla ve suçluyla mücadele ettiğimizin de en güzel göstergesi. İlerleyen dönemlerde de yine emniyetimizde, yine jandarmamızda bu tür e, kökünü kurutma operasyonları yapacağını da kamuoyuyla buradan tekrar paylaşmak istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Abi sen saat geldi bak.
Bu çok düşük ya.
Bir tabii konuşalım.
Evet.
Mikrofonun üstüne bir vur abla bizi.
Ses bir, iki, üç, dört, sayısı.
Şöyle resim alacağız şurada.
O gün hani konuştuk ya biz birini Nisan'da yapacağız dedik burada. O... <laughs> Yok canım, alakası yok. Bir, bir Nisan'da siz yapın dedi ya size.
Önce buraları indir, sonra gel.
Vallahi Vali Bey öyle dedi ya, bir Nisan'da siz yapın dedi sırayla. Niye? Ne zaman papaz oldu?